Bugün ünlü aktörlerin filmlerde kullandıkları saatleri inceleyeceğiz. Konseptle de uygun olsun diye Men in Black filminde geçen Hamilton Ventura isimli bir saati taktım. Bu Elvis Presley Edition bir modeli. X X Large diye geçiyor. Bu kolumdaki saat Elvis Presley'e hediye edilmiş modelin modern bir uyarlaması. Swiss Made, paslanmaz çelikten kasası bulunuyor. Safir camı var. Rubber kayış kullanılmış. elli A T M su geçirmezlik özelliğine sahip. bin dokuz yüz elli yedide piyasaya sunulan orijinal Ventura modeli elektrikli bataryaya sahip bir saatti. Bu ise iskelet kadranlı görünümünden de görebileceğiniz üzere otomatik mekanik bir saat. Okunabilirliği oldukça farklı bir saat diyebiliriz. Bu arada saat dışında sizlere başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da benim Zino Lounge'dan aldığım bir Pro Cutter'ı. Bu arada bana gelen analizlere göre hala videolarımızı izleyip izleyip abone olmayan arkadaşlarımız varmış aranızda. Biz de aslında zorlama olmadığını göstermek istediğim için sizlere bu Pro Cutter'ımızı tanıttım tekrardan. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İlk saatimiz Scarface filminden Tony Montana karakterin kullandığı La Magic modeli on sekiz karat altın safir cama sahip. Omega'nın bu saati analog kuartz bir saat. Kordonu da altın zincirden. Bin üç yüz elli yedi kalibre numaralı bu saatin kasası sadece iki nokta altı milimetre kalınlığında. Lakabı Phantom çünkü transparan kadranındaki akrep ve yelkovanı tıpkı bir hayalet gibi havada süzülüyormuş hissiyatı veriyor. O yüzden de bu saate Phantom ismi verilmiş. bin dokuz yüz seksenlerin saati. İkinci saatimiz ise ünlü aktör ve de eski Kaliforniya valisi Arnold Schwarzenegger'in Predator filminde kullandığı Seiko'dan H beş yüz elli sekiz tire beş bin dokuz modeli, namı diğer Arnie. Analog dijital bir dalgıç saati, kronograf bir saat, derinlik ölçer özelliği bulunuyor. Günü gösterebilen dijital göstergesi de var ayrıca. Alarmlı bir saat, kırk altı milimetre çapında. Tabi Arnold'a da bu yakışırdı. Seiko'nun Tuna familyasından günümüze uyarlanmış modern versiyonu ise Prospect serisinin altında yer alıyor. Solar bir saat, yani güneş ışığıyla çalışan S N C sıfır yirmi beş modeli diyebiliriz. Yeni versiyonun kasa çapı kırk yedi nokta sekiz milimetre, silikon kayışa sahip ve iki yüz metre su geçirmezlik özelliği barındırıyor. Üçüncü saatimiz ise aktör Steve McQueen'in The Man and Le Mans yetmişlerin yirmi dört saat süren otomobil yarışı isimli filmde kullandığı Tag Monaco saati. McQueen'in giymiş olduğu dört adet Tag Monaco saati olduğu söylenmekte. Açık arttırmaya çıkan saatlerinden biri sekiz yüz bin dolara satılmıştı. Günümüzdeki modelleri safir cam kullansa da McQueen'in saati mineral cama sahipti o zamanlar. bin dokuz yüz altmış dokuzda piyasaya sürülen bu kare tasarımlı kronograf saat oldukça ses getirmişti o zamanlar. Çünkü hep yuvarlak kasa kronograflar vardı. Kalibre on bir mekanizmalı, kendinden korumalı, ilk su geçirmez yani waterproof kare tasarımlı kronograf saat olduğu için o dönem inanılmaz ilgi toplamıştı. Phillips müzayedesinde satılan bir modeli ise yakın zamanda tam iki milyon iki yüz sekiz bin dolara satılarak en pahalı tek olma unvanına sahip oldu. Dördüncü saatimiz ise Sylvester Stallone'un Daylight isimli filmde kullandığı menşei İtalya olup İsviçre saatler üreten Panerai firmasından Luminor elli iki on sekiz iki yüz bir A modeli. Bu saat bir dalgıç saati yine. Saatin kurma kolunu koruyan bir köprüsü var. kırk dört milimetre çapında paslanmaz çelik. Saat altı yönünde markanın logosu var. Saatin kendisi de Dogo diye anılıyor. Bu yüzden elle kurmalı mekanizmaya sahip on yedi cıvız. Filmde daha önce filmlerde hiç kimsenin kullanmadığı bir saati tercih etmek istemiş Sylvester Stallone. kırk bin dolar ile seksen bin dolar arasında satılması beklenen bu saat geçenlerde Phillips müzayedesinde tam iki yüz on dört bin iki yüz dolara alıcı buldu. Beşinci saatimiz bin dokuz yüz seksen sekizde çekilmiş Oscar ödüllü film Rain Man yani Yağmur Adam'da Dustin Hoffman ile birlikte oynayan Tom Cruise karakterinin kullandığı Rolex Day-Date modeli. Saat haliyle model isminden de anlayacağınız gibi günü ve tarihi gösterdiği için Day-Date olarak anılıyor. Full altın bir saat. Filmdeki araba satıcısı Charlie otistik kardeşinin yeteneklerini keşfettikten sonra bu saati bir rehincide paraya çevirmek için götürüyor. Bu sayede o parayla bir kumarhaneye gidecekler ve de kardeşi kartları sayarak onlara para kazandırabilecek. Böyle bir hayalleri var. Filmlerde konu olan Rolex saatler arasında özellikle bu saate yer vermemin amacı saatin mobil bir yatırım aracı olarak da kullanılabildiğine vurgu yapması diyebilirim. Sıradaki saatimiz Interstellar yani Yıldızlar Arası filmde Cooper karakterin taktığı Hamilton K iki modeli. Bu film için benim herhalde en çok sevdiğim ikinci film diyebilirim. Biraz da zamanı konu aldığı için sanırım. Hatta saati sinemada ilk gördüğüm anı hatırlıyorum. Daha markası yazmadan markanın tasarım anlamında bazı bilindik hatlarından eşime bak bu Hamilton markasından bir saat çıkacak demiştim. İsviçre saat fuarına gittiğimde de Basel'deki aslında fuara gittiğimde üniversiteden Cenk diye bir arkadaşım vardı. Ona denk gelmiştim. Şansımı orada Hamilton saatlerini tanıtıyordu. Orada filmde kullanılan iki model de vardı bu arada. Tabii filmde kullanılanları satmayacaklarını söylemişlerdi. Saatin kadranında gördüğünüz üçgen sembolünden bir pilot saati olduğu çıkarımını yapabilirsiniz. Paslanmaz çelik kasaya ve de safir cama sahip. yüz bara kadar su geçirmezlik özelliği var. Otomatik bir saat. Mekanizmasını kasa arkasından gözlemleyebiliyorsunuz. Bir field watch yani askeri saat. Tarih ve gün pencereleri var. Bu arada ibreleri de gördüğünüz gibi indeksleri de karanlıkta parlayacak şekilde fosforlu İsviçre yapımı bir model. Bir pilot arkadaşımın eşi eşine pilot saati bakıyordu. Bu saati önermiştim. Hiç unutmuyorum, doların çok çok daha uygun fiyatı olduğu zamanlarda bin altı yüz T L'ye almıştı. Ama ciddi anlamda iskonto almıştı. Sonradan şirketten bir arkadaşıma daha önermiştim. Tarık'a. Buradan izliyordu belki. Ona da selam göndereyim. O yüzden bu modele biraz torpil geçmiş olabilirim. Benim için birkaç yönden anlamı olduğu için. Pilot saatlerinden bahsetmişken mister and missus Smith filminde Brad Pitt'in kullandığı I W C yani International Watch Company markasından I W otuz yedi sıfır altı modeline de yer vermek istedim. Bu saat zamanı tutabilmeniz için kronograf bir saat olarak tasarlanmış otomatik bir saat. Saat üç yönünde tarih ve gün penceresi var. on iki yönünde otuz dakikalık, altı dakikalık ve dokuz yönünde diğer kronograf göstergeleri var. Paslanmaz çelik.
otuz dokuz milimetre çapı var. Okunabilirliği yüksek, Arabik sayıları var. Filmde ayrıca Angelina Jolie Tissot markasından bir T-Touch model saat kullanıyor. Dokunmatik bir saat. Ekranına dokularak pusula özelliği, işte yükseklik ölçme gibi bu saatte birçok özelliği kullanabiliyorsunuz. Yok yok diyebiliriz. Benim kanalda da incelediğim Solar bir T-Touch modeli vardı. Özellikleri aktif edebileceğiniz çok farklı bir saat. Pusulası olduğu için de zaten o bezelindeki North West gibi yönleri görebiliyorsunuz. Ve şimdiki saatimiz ise Back to the Future filmde Marty McFly karakteri tanıdığımız Michael J. Fox'ın Casio saati var. C A elli üç W Databank. Dijital hesap makineli bir saat. sekiz haneli bir hesap makinesi var. Bu saatin alarm özelliği de ayrıca bulunuyor. Günü, tarihi, ayı, yılı gösterebiliyor. A M, P M gece gündüz özelliği bulunuyor. Kronograf bir saat. Tam filmdeki karaktere uyuyor. Biraz inek öğrenci havasında çünkü. Tabii şu anda retro görünümü var. Sizin için sitesine baktım. Globaldeki fiyatı yirmi beş dolar gibi gözüküyor. Aralarında en uygun saat tabii bir o kadar da ikonik diyebiliriz. Evet, bu videoda farklı markalardan saatlere yer verdim. Mesela Rolex'in filmlerde geçen başka saatleri de olabilirdi. Eğer videoyu beğenirseniz kafamda farklı bir konsept daha var. Bu seriyi onunla devam etmek istiyorum. Ya da sizin filmlerde gözünüze çarpan böyle saatler varsa yorumlar bölümünde paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao ciao.